Kripto Puzzle'lar proje fikrimizin matrisleri öğrenme sürecini kısaltacağı düşünülmektedir. Amaç öğrenmesi zor bir konu olan matrislerin öğrenme süresini kısaltmak ve bireyin süreci eğlenerek tamamlamasını sağlamaktır. Akıl ve zeka oyunlarının gelişime etkileri. Akıl ve zeka oyunları hafızayı güçlendirir, strateji ve problem çözme becerisini geliştirir, el ve göz koordinasyonu sağlar, dikkat bozukluğunu önler, yeni becerilerin oluşturulmasına yardımcı olur. Oyun merkezli öğrenme çocuklar ve gençler için hem eğlenceli hem de çok faydalı bir öğrenme yöntemidir. Ülkemizde maalesef çocuklar öğrenmenin zahmetli ve sıkıcı bir şey olduğunu düşünüyor. Oyun merkezli öğrenme sayesinde bunu bir nebze olsun aşabilecekleri görüşündeyiz. Kripto Puzzle kullanması kolay olan arayüzü ile kullanıcının karşısına gelmektedir. Özelleştirme seçenekleriyle bireylerin kendilerine kripto matris puzzle'ları oluşturmalarına olanak sağlamaktadır. Kripto Puzzle uygulamamız eğer istenilirse gizlilik gerektiren hassas metinlerin ve verilerin güvenlikleri için şifrelenmesi ve saklanmasında kullanılabilmektedir. Örnek bir matris puzzle'ı. Burada renkli matematiği seviyorum kelimesinin matris değerlerine çevrilmiş ve renk renk piksel piksel ayarlanmış hali bulunmaktadır. Kripto Puzzle sistemi nasıl çalışır? Kullanıcıdan alınan metin harflerine ayrılır ve her harfin rakam değerleri ile iki ayrı liste oluşturulur. Kullanıcının belirlemiş olduğu ilk matris değerine göre çarpma işlemi uygulanır. Çarpma işlemi uygulanmış listelerin modu alınır ve şifrelenmiş matris değeri ortaya çıkar. Çıkan bu değerlere göre algoritmamız rakamları renklere dönüştürür ve resim dosyası halinde kayıt eder. Kripto Puzzle teknolojisi ile hedefimiz matematiğe ilgisi olan ve kendini geliştirmek isteyenlere eğlenceli bir yol sunmaktır.